Acı mı lazım, tatlı mı lazım? Az acı mı lazım? Patlıcandan bir tane olsun. Vallahi gidiyoruz o tarafa. Yok bir şey yok.
Yaşım 84. Çocukluğum da burada geçti. Azıcık suda başka yerde de çalıştık. 50 seneden fazla yani. Onları yapıyorum, tatlı galiba onları. Onları, ha bu şiş kabı bak. Ha şu tandır koşu eski usul, kurşun asarlar. Tabii severek yapıyorum ya. Severek yapmasam bu zamana kalır mı? Sabahleyin 3'te 4'te uyanırım. Sabahleyin 3'te 4'te uyanırım. Vesayetler başladığında 5.30, 6 arabaya biner. En çok yani 6.30'da buradayım. Şimdi ne de orada kopartır giderim. Çalışmak kadar da bir şey var mı? Değerine göre iş alayım, bazen tamir geliyor, değerine göre alayım. Ya mesela şu 5 milyon. Şunlar 1 milyon, şunlar 1 milyon. İşte değerine göre.